Arkadaşlar selamünaleyküm. Almanya'dan herkese merhaba. Bugün yine temettüden bahsedeceğim. Hisse fiyatına göre en iyi temettü veren ilk beş firmadan bahsedeceğim size. Öncelikle temettü nedir? Temettü dönem içerisinde kazanılmış kardan paydaşlara dağıtılan miktar. En kısa yöntemiyle, en kısa açıklamasıyla bu şekilde. Şimdi arkadaşlar ben bir liste yaptım. on beş on beş saat dilimiyle, Almanya saatiyle tabii bu. E, piyasadaki fiyat değerlendirmesine göre en yüksek temettü veren beş firmayı açıklıyorum. İlk firma herkesin bildiği gibi Vestel. Uzun zamandan sonra ilk defa diyebilirim. Bayağı bir zaman geçti çünkü çok yüksek bir rakamda temettü vereceğini açıkladı. Hemen bakalım. Vestel'e tıklıyoruz arkadaşlar. Kar payı dağıtım işlemine ilişkin bildirim. Çok uzun okumayacağım size. Hemen kısa kısa geçiyorum. Çünkü fazla zamanınızı almak istemiyorum. üç eşit taksitte yedi lira üç kuruş brüt, net beş lira doksan sekiz kuruş temettü dağıtacağını açıkladı Vestel ve on beş on beş saatiyle yirmi dokuz seksen dörttü hisse değeri. Hemen çıkıyorum arkadaşlar. Tekrardan Vesbe ikinci sıraya alıyor. Vesbe'nin üç eşit taksitte brüt dört lira yirmi bir kuruş, net üç lira elli yedi kuruş. Temettü dağıtacağını açıkladı. Güncel fiyatı on beş on beş saati ile kırk dokuz lira yetmiş sekiz kuruş. Üçüncü sırada arkadaşlar Tofaş var. Hemen yazıyoruz. Tofaş arkadaşlar hemen şöyle göstereyim. üç lira brüt, iki lira elli beş kuruş net temettü dağıtacağını açıkladı. on beş on beş saatiyle otuz üç lira doksan kuruş hisse değeri. Dördüncü sırada arkadaşlar Doğuş grubundan var. Evet arkadaşlar. Doğuş Otomotiv. Hemen size söylüyorum.
iki lira yetmiş iki kuruş brüt, iki taksite dağıtacak, iki lira otuz bir kuruş da net temettü dağıtacağını açıkladı. on beş on beş saatiyle yirmi sekiz lira seksen kuruş hisse değeri. Beşinci sırada arkadaşlar BİMAŞ var. Hemen BİMAŞ'a geliyorum. İki taksit ödeyecek. Brüt üç lira elli kuruş, net iki lira doksan yedi kuruş temettü dağıtacağını açıkladı. on beş on beş saatiyle altmış dört lira seksen kuruş hisse değeri. İlk beş firma bu şekilde arkadaşlar. Hepsi de birbirlerinden değerli firmalar. Ee, borsa bugünlerde düşüyor. Cuma gününden itibaren aslında bir tepkime gösterdi. E, nedenleri belli. İşte Amerika'daki söylemler, işte Türkiye'deki Merkez Bankası Başkanı'nın değişmesi, işte buna benzer. Yani aslında bizim Türkiye borsası öften pöften çoğu şeyde çabuk etkilenebilecek bir durumda. Yani ben de anlamış değilim. Ya dünya piyasalarına bakıyorum, işte Amerika'sında, Almanya'sında vesaire falan filan, Çin'inde. Yok arkadaşlar, bu şekilde bu kadar yüksek derecede etkilenecek bir yer yok. Ya üzülerek söylüyorum, kusura bakmayın. Ya benden bu işi daha iyi bilenler de vardır muhakkak. Onların da düşünceleri böyledir veya değildir. Ya benim bakış açım bu şekilde. İnşallah kısa süre içerisinde toparlayacaktır. Çünkü bu döngü arkadaşlar. Ya işte yurt dışından alımlar düştü, satışlar çoğaldı vesaire falan. Ya yine gelecek. Yine çünkü kazancı peşinde adam. Bugün gitse, bugün satış yapsa, ertesi gün gelecek, alacak hisseyi. En ufak yeşili gördüğü zaman veya o ihtimali bildiği zaman gelip alacak arkadaşlar. Bu yüzden panik yapmayalım. Elimizdeki hisselerin değerini bilelim. Eğer iyi firmalardan almış olduğumuz hisse değerleri ise ne yapacağız? Fiyatını, alış fiyatını düşürebildiğimiz kadar düşüreceğiz. Hissemiz düştükçe alım yapacağız. Düştükçe alım yapacağız ve tekrardan çıkmaya başladığı zaman daha büyük kazançlar elde edeceğiz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Açıklayacağım aslında daha doksan doksan beş tane firma var. Ya çok uzun olmasın diye kısa kısa kesiyorum bunları. Herkese bol kazanç dilerim. Dilerim yüzünüz güler. Allah'a emanet olun. Kendinize bakın.